Yedikçe yediren, yiyen herkesin tarifini istediği pamuk gibi haşhaşlı çörek yapıyoruz kızlar. Toplanın. iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı ayçiçek yağı, iki yemek kaşığı şeker, bir paket maya arkadaşlar. Güzel karıştırın. Sonra ununu ekleyin. yedi su bardağı un, iki yüz milim bardak kullandım hepsinde. Ele yapışan bir hamur yapıyorum arkadaşlar. Çok daha lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Haşhaşımı ayçiçek yağıyla açtım arkadaşlar. Hamurum hazır. Hamurumu toparlamak için çok az un kullanıyorum. Hamuru toparlıyorum gördüğünüz gibi. Ne oklava ne merdane arkadaşlar. Haşhaşlımızı döküp elimizle açıyoruz. Çok kalın bırakmıyoruz. Çok ince de değil. Dörde bölüyorum. Tekrar haşhaş döküyorum arkadaşlar. Haşhaşı bol kullanın. Bol bol sürün, lezzetine lezzet katacak. Bu bir püf noktasıdır. Haşhaşı az olursa lezzeti olmaz. Tekrar büyütüp tekrar katlıyorum. Tekrar elimle büyütüyorum. Ne çok kalın ne çok ince yapıyorum tekrar. Tekrar haşhaşlı sürüyorum. Şeritler halinde kesiyorum. Siz isterseniz bir tane ortadan da kesip öyle burgu yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Yani ortadan alıp ikisini birleştirip o şekilde burgu yapıp tepsiye dizip yirmi dakika tepside mayalandırdım. Yumurtanın sarısını sürdüm. yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakikada benimkiler pişti. Siz fırınınıza göre ayarlayın. Çok güzel oldu. Yapanlara afiyet olsun.